Merhaba arkadaşlar, Aslının Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapması çok basit, çok güzel bir lezzetle karşınızdayım. Tavuklu sultan kebabı. Bunun için iki tane yufkam var. Ama siz kişi sayısına göre bunu artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Bir yufkadan dört kişilik çıkıyor. Bezelyem var, soğan, havuç. Ben kuşbaşı doğranmış göğüs kullanıyorum, tavuk göğüs. Ama isterseniz kemikli olarak da kullanabilirsiniz. Kemikten sıyırıp. O da lezzet katıyor. Bir yemek kaşığı tereyağım var. Bir yemek kaşığı salça var. iki yemek kaşığı un var. Beşameli için kullanacağım. dört yüz gram süt var. Baharat olarak ben kekik, pul biber ve tuz kullanacağım her zamanki gibi. Şimdi ben e, iç harcını hazırlamak için ocağa dönüyorum. Ben tavamı ocakta ısıttım. Şimdi yağımı ekliyorum. Yaklaşık üç dört yemek kaşığı ekleyeceğim. Sonra hemen tavuklarımı ekliyorum. Biraz rengi dönene kadar tavuklarımı kavuracağım. Kırmızı etle de yapabilirsiniz bu yemeğinizi. İçine koyduğunuz malzemeler, bu iç harçlar genelde zaten hani yapan kişinin yorumuna da kalıyor biraz. Ben bezelye, havuç kullanıyorum, soğan, sarımsak. Soğan zaten hani olması gereken ama isterseniz patlıcan da kullanabiliyorsunuz, kabak da kullanabiliyorsunuz, domates de kullanabiliyorsunuz. Hani iç harç sizin yorumunuza kalmış biraz da. Ben ocağımın altını biraz açayım. Şimdi tavuklarım güzelce kavrulsun. Tavuklarım bu aşamada, şimdi ben soğanımı ekliyorum. İçinde iki diş de sarımsak var. Soğanımı ekledim. Böyle güzelce yıkayayım. Havucumu da ekliyorum.
Şimdi kavurmaya devam ediyorum. Bezelyem buzluktaydı. Buzluktan çıkardım. Kaynar suda iki dakika kadar haşladım ben bezelyemi. O buzluk kokusu çıksın diye. İster istemez o koku oluyor çünkü. Şimdi bu şekilde biraz daha kavrulacak. Sonra salçasını ekleyeceğim. Şimdi salçasını ekliyorum. Bir yemek kaşığı salça. Biraz salçanın kokusu çıkana kadar kavuracağım. Tuzunu ve baharatını ekliyorum. Pul biber, kekik ve tuz. İstediğiniz baharatı da kullanabilirsiniz. Bezelyesini de ekliyorum. Bir çay bardağı da su ekleyeceğim. Bu iç harcı olacağı için sulu olmaması gerekiyor. Bir çay bardağı kadar suyumuzu ekliyorum. Yeterli gelecektir pişmesi için. Zaten bezelyelerimi dediğim gibi ben üç dört dakika kaynatmıştım. O kadar da diri değiller. Tamamdır. Şimdi yemeğimi ben pişmeye bırakıyorum. İç harcımı, beşamelini yapmaya başlayacağım. Şimdi iç harcım pişiyor. Ben beşamelini hazırlıyorum. Bunun için yaklaşık iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullanıyorum. bir yemek kaşığı tereyağım var.
iki yemek kaşığı da unum var. Kullanıyorum. Kokusu çıkana kadar kavuracağım unu. Ondan sonra sütünü ekleyeceğim. Bu arada ben iç harcıma bir çay bardağı su koymuştum. Bana az geldi. Bir çay bardağı daha kullandım. Şimdi unumu kavuruyorum. Beşameli yaparken sürekli karıştırmak önemli. Topak olmaması için. Şimdi sütünü ekliyorum. İç harcım pişti. Beşamelim de pişti. Ben şimdi yufkamı kesmiştim. Kasemin içine koyuyorum yufkamı. Şöyle altı biraz fazla olacak şekilde. Şu şekilde. Şimdi iç harcımdan koyuyorum. İç harcım sulu olmaması gerekiyor. Ona göre pişirirsiniz. Ben iki buçuk su, çay bardağı su kullandım. Suyun hepsini çekti gördüğünüz gibi. Biraz daha alır. Bu şekilde. Sonra kapatıyorum. Yufkamı güzelce. Elime çeviriyorum. Bu şekilde borcamı alıyorum. Bu şekilde hepsini porsiyonlu hazırlıyorum. Bir tane daha yufka alıyorum. Beşelim, beşamelime de tuzunu ve karabiberini attım. O aşamayı göstermemiştim. Tamam. Tekrardan içini dolduruyorum.
Dediğim gibi iç malzemesini siz kendiniz nasıl istiyorsanız ayarlayabilirsiniz. Patlıcan, kabak, kapya biber kullanabilirsiniz. Hazırladım yufkalarımı. Şimdi üzerine beşamelini gezdiriyorum. Beşamel gördüğünüz gibi bu kıvamda olacak. Ben fırınımı ısıttım. yüz seksen beş derecede yüz doksana yakın ısıttım. Şimdi hemen zaten yemeğimi fırına vereceğim. Bu kadar yeterli. Beşamel. Şimdi üzerine rendelenmiş kaşarımı ekliyorum. Yemeğim artık fırına gitmeye hazır. Tavuklu sultan kebabımız pişti. Hepimize afiyet olsun. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.